Serap. Hadi yürü gidiyoruz. Tartışmanın bir faydası yok artık.
Eğer oğlum bana düşman olursa, eğer senin yüzünden bana düşman olursa ve onu kaybedersem...
Ay yeter artık ama Serap. Yeter bana yüklendiğin. Sen değil miydin bana her şeyini anlatan? Kayınvalidemle anlaşamıyorum. Azra'nın tarafını tutuyor her zaman. Benim geleceğim ne oldu diye ağlayan sen değil miydin? Unuttun mu?
Ya ben seni insan yerine koydum. Anlattıysam ne anlattım ben sana? Ne anlattım? Gizli saklı olmayan bir şey mi söyledim? Annemle tartıştığım şeyleri anlattım. Sen ne biçim insansın?
Tamam, ben de insan gibi dinledim. Bak eğer oğlunu kaybedersen benim yüzümden değil, senin kendi salaklığın yüzünden.
Serap.
Serap teyze! Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Evet Cansu. Cansu lütfen sen karışma. Sen dur. Ben bu tokatı hak ettim. Ben bu tokatı hak ettim. Karşımdakini dost bildim, ateşe attım kendimi. İyiliğimin karşılığını da buldum. Çok da güzel öğrendim.
Sen beni, sen beni zıvanadan çıkarttın Sumru.
Yeter. İkiniz de susun artık. Bu rezilliğinize daha fazla dayanamayacağım. Yok, gerçekten dayanamayacağım. Yazıklar olsun size. Biri üvey kızına düşman olmuş. Onun canını yakmak için kimseyi kullanmaktan çekinmiyor. <laughs> Diğeri nefsinin, hırslarının kölesi olmuş. Ailesini, öz evladını sırtından hançerliyor. Yok, gerçekten aklım hafsalam almıyor benim. Söyleyecek söz bulamıyorum size. Allah ikinizi de ıslah etsin.
Feride teyze.
Dokunmayın bana. Dokunmayın. Daha burada duracak mısın sen?